Küçücük baba gördün mü? Bak şu şu şu.
Ha.
Minicik. Anneciğim gel nereye gidiyorsun?
Küçücük bak küçücük küçücük küçücük.
Dedi ben de farkındayım dedi.
Küçücük küçücük küçücük.
O da güldü. Çok komik. Yani yani şıp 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 Melis. Şuradakilere bakalım gel bak yukarıda da var. Yukarıdakilere bakalım gel.
Bu da
Evet dede. Gel. Aa bak. Daha yukarıda daha da büyükleri var. Kaan onları ayırmışlar.
Selamünaleyküm.
Onlar büyük. Gördün mü yavrum?
Bak bu da siyah.
Alya. Alya.
Gördün mü anneciğim? Minicik çok tatlı.
Bak siyaha bak.
Alya. Hadi hadi.
Aa gördün mü keçileri?
Aa.
Hadi ver yesinler.
Ay. Gidi gidi.
Gördün mü keçileri?
Gidi gidi.
Bak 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 aşağı atıyor.
Ay aşağı atmaya çalışıyor. Attı.
Aa, aşağı.
Bak aşağı mı düştü?
Hadi. Hadi Kaan al ver de yesinler hadi.
Al.
O korkar olsan.
Al.
Alışmadı ya daha.
Ver hadi yesin.
Hadi ver anneciğim ver.
At. At içeri at at.
Ver.
Ha, ver ver cicik ver hadi.
At içeri at.
Hı, bak ye.
Bak alıp yiyecek anneciğim o.
Gördün mü yedi? Ha? Ha elini ısırmasın. Ver de yesinler. Heh. Gördün mü nasıl yiyorlar? Gördün mü?
Ay, koyun koyun.
Buna da ver bak buna da ver.
Aa, bu da da.
Gel al.
Bu da bu da da.
Al oğlum.
Ay.
Ay, bu da. Bu da bu da da.
Gördün mü?
Kaan en küçük yavruyu gördün mü? O çok tatlı.
Kaka şurada böyle.
Gel bak geçelim gel.
Baby.
Şuna bakar mısın? En küçüğüne. Çok tatlı.
Ne bunlar Kaan?
Keçi.
Keçi miymiş anne?
Aşağı.
Hayır aşağı inme gel.
Ayak keçi.
Aşağı inme. Kancım aşağı inme gel.
Ayak keçi.
Ozan çantayı oraya mı attın geldin? İyi termosu var.
Aşağı böyle. Oh.
Yukarıda başka hayvan yok herhalde.